Baksana.
Hmm.
Bir kız seni görmek istiyor. Ama çok güzel bir kız.
Taşvi.
Taşvi kim?
Sen işine bak. Ben hemen dönerim. Onu al.
Dinle. O kız senin kız arkadaşın mı yoksa?
Hadi bunları kutuya koy ve işine bak, olur mu? Hemen dönerim. Taşvi, sen neden geldin? Neyin var? Sen iyi misin?
Hayır Tuşar. Hiçbir şey iyi değil. Şimdiye kadar doğru bildiğim ne varsa hepsi yanlış çıkıyor. Yeter artık. Buna dayanamıyorum Tuşar.
Taşvi, sen neden bahsediyorsun? Biri sana bir şey mi dedi?
Beni hep sorguluyorlar ve her şey için sürekli beni suçluyorlar. Bana hep ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun, ne zaman geleceksin, kiminle konuşuyorsun sürekli sorup duruyorlar. Bugüne kadar bana babalık görevini yerine getirmeyen o adam karşıma geçip bana sorular sorup duruyor. Sence onun buna hakkı var mı? Ha? Söyle.
Şş, seni anlıyorum. Sen merak etme, tamam mı? Bak her şey yoluna girecek. Sen bunu babana anlattın mı? Ha? Onunla konuş.
Hayır Tuşar. Artık kimseyle konuşmayacağım. Aslına bakarsan ben o evde kalmak istemiyorum. Çünkü onlardan çok sıkıldım. Tuşar, seninleyken ben kendimi inan çok iyi hissediyorum. Ama benim istediğim şey çok daha farklı.
Nasıl yani?
Hadi kaçalım buradan. Uccan şehrini ve herkesi terk edelim. Sadece senin ve benim olduğum bir yere gidelim. Sadece ikimiz.
Ama ama bunu yapamayız. Yani ben daha yeni işe girdim Taşvi. Benim hiçbir şeyim yok.
Tuşar... Hey Ankur, Tuşar nerede?
Ha? O biriyle görüşüyor. Şu tarafta.
Gelen kim ki? Tamam, ben bakarım.
Tamam.
Sen... Sen beni seviyor musun?
O kadar çok ki hayal bile edemezsin.
Yalan söylüyorsun. Eğer beni çok sevseydin asla reddetmezdin Tuşar.
Ah, hayır.
Peki tamam. Ben gidiyorum.
Sen şimdi lütfen git. Savi'nin bizi görmemesi lazım canım. Ben, ben seni ararım.
Tuşar,
Evet hanımefendi.
burada ne yapıyorsun?
Şey, burada işim vardı.
Birinin seni görmeye geldiğini duydum.
B- beni mi?
Evet.
Ha, hayır. Hayır, kimse gelmedi, hayır.
Pekala. Kamyonla ilgili iş tamamlandı mı?
Evet, evet. A, az kaldı. Onlarla yarım saat önce konuştum.
Tamam, bu çok iyi.
<laughs> Peki.
Kolay gelsin.
Daha iyi misin?
Huzurluyum. Biliyor musun anne?
Hı.
Ne zaman seninle böyle yan yana gelsem tüm yorgunluğum gidiyor ve huzurlu oluyorum.
Senin omzundan büyük bir yük kalktığı için huzurlu hissediyorum. Başarılı olduğun için mutluyum. Her işin altından kolayca çıkıyorsun. Tüm bunları da kendi başına yapıyorsun oğlum.
Aa, biri daha var. Aslında Sonam da benim kadar bu övgüleri hak ediyor anne. Evet, kız kardeşinin törendeki rezaletinden sonra gerçekten çok büyük bir zarara uğradık anne. Ama Sonam bunu düzeltmek istedi. O çok sıkı çalıştı anne. Gördün, sonuç ortada. O çok iyi.
doksan sekiz.
doksan sekiz.
doksan sekiz,
doksan dokuz.
doksan dokuz. Gerisi nerede?
İşte burada. Sayı tamam. Tata.
Söz veriyorum, fabrikanın kapanmasına izin vermeyeceğim.
Anne, sürekli olarak bu projeye katkılarından dolayı onu nasıl ödüllendireceğimi düşünüp duruyorum.
Bu konuda endişelenme. Ben çoktan onu ayarladım bile. Kiran'la konuştum. Bir toplantı ayarlayacak.
Gerçekten mi?
Evet.
Teşekkür ederim anne. Sen çok iyisin.
Tabii ki öyleyim.
<laughs> Sadece onu ofise göndermemiz gerekiyor.
Siz nasıl diyorsunuz? Çok, çok iyi.
Çok iyi.
<laughs>
<laughs> Dinle, Savi, bu senin sıkı çalışman ve azminle oldu. İçindeki azim bizi ve arkadaşlarımı iki kat çalışmaya zorladı canım ve öyle de oldu.
Hayır, hayır efendim. Ben sadece sizleri destekledim. Bu büyük ve önemli görev sizlerin sıkı çalışması, azmi ve özveriniz sayesinde tamamlandı. Peki tamam, birbirimizi övmeyi bırakalım ve bunu hemen paketleyelim artık. Yarın da hemen kamyonlara yüklenir. Sonra da hepimiz evlerimize gidelim ve huzur içinde uyuyalım. Şükürler olsun. Bu sevkiyatın tamamlandığı haberini anneme ve Bay Dalmia'ya hemen vermek istiyorum.
Bitu, bir şey soracağım.
Hmm.
Biraz önce o törendeki olaydan bahsettin. Bu konuda Savi hatasını kabul etti. Üstelik bunu telafi de etti. Aa, unut artık. Bu konuyu kapat artık. Biliyor musun, bu elektrikli üç tekerlek için buji siparişi neredeyse tamam. Görünüşe göre yine de o fabrikayı kapatacaksın. Çünkü Savi kızım o fabrikanın kapanmasını hiç istemiyor, değil mi?
Anne, her cümlenin başı Savi, Savi, Savi. Savi Goyal senin için bir takıntı haline geldi. Artık bundan çok sıkılmaya başladım anne.
Tüm kutular paketlendi. Görev başarıyla tamamlandı. Sabah kamyonlara yüklenecek. Hadi artık evlerimize gidip güzelce dinlenelim.
Hadi.
Gidip biraz uyuyalım.
İki dakika içinde büyük bir patlama olacak ve Savi'nin hayalleri paramparça olacak.
Ah Joshi, sen aptalın tekisin. Fabrikanın elektriğini kapatmayı unuttun.
Şivam hapisten çıkacak. Ve aldığımız siparişin sevkiyatı da tamamlanmış olacak. Ve artık her şey yoluna girecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.